26 tane zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 26'ya tamamlayıp gelelim. 26 tane zincirimi çektim. Başını doluyorum. Birleştirelim biraz. Başını doluyorum ve yandaki ilmeğe batarak ikili trabzan yapıyorum. Şöyle başını doladım. Battım. 3 tane ilmeğim var. İkisini birlikte, diğer ikisini birlikte çekiyorum. 2, 3. Sıra sonuna kadar 25 tane ikili trabzan olana kadar öreceğiz. Bu sıramızı bu şekilde 25 ikili trabzan olana kadar sıra sonuna kadar örelim ve gelelim. Burada 25 tane ikili trabzan ördüm. 2 zincir çekiyorum. Örgümü geri çeviriyorum. Ve burada bütün ilmeklerin içine artırma yapıyorum. Yani bütün ilmeklerin içine ikişer tane ikili trabzan yapıyorum. Bütün deliklere 2 tane ikili trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Elimizde 50 tane ikili trabzanımız olacak sıra sonunda. Ve sıra sonuna kadar geldim. Bütün ilmeklerime ikişer tane battım. Burada ilk başta yaptığım ikili trabzan tepesine batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Yani birleştirme işlemi yapıyorum. Burada 2 tane zincir çektim. 9 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 7 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 ilmek atlıyorum. 2, 4, 6, 7, 8.'ye batıyorum. Buradan 18 tane ikili trabzan örüyorum. Birini yaptık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Buradan 7 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 5 6 ve 7. Yine 7 ilmek atlıyorum. 2 4 6 7 8.'ye batıyorum. Yine burada 9 tane ikili trabzan örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Bu sırada 36 tane ikili trabzan var. Devam ediyorum. 2 zincir çektim. Buradan yine 9 tane ikili trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Burada zincirin üzerine 7 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Devam ediyorum şu kısımdan. Buradan yine 18 tane ikili trabzan yapacağız. 1 2 3. Bunu 18'e tamamlayalım, gelelim. 18 tane ikili trabzanımı ördüm. Yine zincir üzerine geldik. Buraya tekrar 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. Tekrar buradan devam ediyoruz. 9 tane. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Yine buradan şu şekilde ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Şimdi yine elimde 50 tane ikili trabzan var. Bu 50 ikili trabzanla şu en son ördüğümüz sıradan sonra 13 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Bu en son ördüğümüz sırayla birlikte, yani kol altından sonra toplamda 14 tane sıramız olacak. 14 sıramız olacak yani. Bu ilk sıramız, bunun üzerine 13 sıra daha öreceğiz. 14 sıra olacak. Bitmiş hali şu şekilde.
Biz şu an şu sırayı yaptık. Bu kol altını yaptık. 13 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz 52'li trabzan. Şimdi ben direkt kola geçeyim. Uzatmaya gerek yok çünkü düz örülecek artık. Şimdi ben direkt kol altına geçiyorum. Gövdeyi söyledik zaten. Şuradan aradan batıyorum. İpimi alıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Zincir çektiğim yerin dibine yine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Artık yanına geçiyorum. 2 3 4 5 6 7 22 tane olacak. 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 ve 22 tane ikili trabzan. Şu şekilde birleştiriyorum. Bakın. Şöyle birleştirince oluşmuş oldu bile. 2 zincir çekiyorum. Tekrar üzerine 20 tane 22 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18, 19, 20, 21 ve bu da 22. ikili trabzanım. Burada yine en baştaki ilmeğe batarak ilmek kaydırma yapıyorum. Kapatıyorum. CC olarak geçer terimlerde. Şimdi biz bunu iki sıra ördük kolumuzu. Kolumuzu toplamda 17 sıra örmemiz gerekiyor. Yani iki sıra ördüğümüz için 15 sıra daha artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. El kısmını çok doldurmayın. Koldan kolay geçebilmesi için. Sonrasında da bu şekilde katlıyoruz. 17 sıra düz örüp bu şekilde katlıyoruz. İpi buradan koparıp aynı şekilde diğer kola takıyoruz ve diğer kolu yapıyoruz. Dediğim gibi birebir burada 17 sıra toplamda ördükten sonra ipinizi koparabilirsiniz. Sonra bu kola takın. 17 sırada buradan örün. Bu koldan da koparın ve artık giydirebilirsiniz. Ve şunu unutmayın. Önce gövdeyi bitirin. Sonra kollara geçin. Benim zaten gövde kısmı tamam olduğu için ben direkt gövdeyi anlattım. Zaten gövdede de dediğim gibi toplamda şurayla birlikte 14 sıra olacak. 14 sıra düz bir şekilde örülecek. Bu şekilde devam edilecek. Kollarımız da bittikten sonra bir tek yakasını yapacağız. İsterseniz yakaya kadar giydirmeyin. Yakada bittikten sonra giydirin. Devam edeceğiz. Evet, Kamil'in gömleğinin kolunu, diğer kolunu da ben bitirdim. Önüne şöyle düz bir parça ördüm. Bu düz parçayı 31 zincir çekerek 30 tane üzerine ikili trabzan ördüm ve öyle yaptım. Şu gördüğünüz gibi şu parça, düz parça, 31 zincir çekip üzerine 30 tane ikili trabzan yaptım. Şuralara da benim incim vardı. Beyaz inciydi. Üzerlerine mor keçe yapıştırarak bu şekilde yaptım. Siz isterseniz mor düğme de takabilirsiniz. İsterseniz boş da bırakabilirsiniz. Ona göre ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Şimdi yaka kısmına geldik. Gömleğimizin son kısmı artık. Şu orta kısımda ayrıktı bizim orta kısmımız, biliyorsunuz. Ben şunu yapıştırırken orayı da birleştirdim. Orta kısma değil. Zaten batamayız oraya. Şuraya. Hemen dibine batıyorum. Şu şekilde ilk başlangıç zor oluyor biraz. Kıyafet üzerinde olduğu için. Siz kıyafeti giydirmeden de yaka yapabilirsiniz. Ama kafayı dikmeden önce muhakkak kıyafeti giydirin. Ellerden biraz zor geçiyor. Onu sıkıntı etmeyin. Geçiyor. Yine de. Evet, şu şekilde bütün ilmekleri ikili trabzan yapacağım. Gerçekten çok zor oluyor. Hem kamera altında hem bebeğin üzerinde olduğu için.
Daha fazla herhalde göstermeye gerek yok. Bu sırayı bu şekilde ikili trabzanlarla dolanalım. Burayı doldurana kadar, şu karşı kısma gelene kadar bu şekilde dolduralım ikili trabzanlarla. Evet, bir sıra dolandım bu şekilde. Burada bir iki zincir çekiyorum, çeviriyorum ve bir sırada bu şekilde sıra sonuna kadar ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Evet. Bu sırayı da bu şekilde dolanalım ve gelelim. İkinci sıramı da bitirdim. Şimdi artık bir sıra daha öreceğim. Bitireceğiz burada. Şu şekilde geldik. Bir, iki zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Bu başta bir defa artırma yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüyorum. Bir ilmek kalana kadar. Son ilmeğimde de böyle bir şekilde bir defa artırma yapacağım. Şimdi burayı örelim. Sıra sonuna kadar. Son ilmekte de bir tane artırma yapacağız. Sonrasında bitecek. Bu son sırada yine dediğim gibi dolandığım son ilmeğim kaldı. Ona da şu şekilde bir artırma yapıyorum. Bir zincir çektim. İpimizi koparacağız. Şöyle bakmak istiyorum önce. Evet. Bence gayet iyi oldu. Evet, bu şekilde artık ipimizi koparacağız. Gömleğimiz de bitmiş oldu. Kalan kafa saç diğer parçalarla devam edeceğiz.